Merhabalar. Hızlı kilo almak, hızlı kilo vermek. Bu iki ifade de bu kanalı izleyenler için son derece patolojik bir cümle. Ama buna rağmen zaman zaman bu ihtiyacın doğduğu unutulmamalı. Evet, gerçekten de örneğin bir spor müsabakasında, örneğin bir film çekilecek, örneğin bir tatile gidilecek, örneğin bir nedenle düğününüz olacak, gelini giyilecek. Bu nedenlerle hızlı kilo almak, hızlı kilo vermekle ilgili bilgiye ihtiyaç var. Buradaki, evet, yıllarca bu çalışmaları yaparken gördüğüm en hızlı kilo verme metotlarını hangileri de sorusunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere bir kız çocuğu gelmişti ve niyeti askeri liselere girebilmekti ve amacı 4 kilo gibi bir fazlalığı vardı. Bunun için neredeyse 5-6 aydır çalışmış ve ne ilginçtir, hiç kilo verememişti. Yani yapmadığı diyet yok, verebildiği kilo da yok. Bu durumda yapması gereken şey bir, ona bir hipnoz seansı yapmıştım. Hipnoz seansı neden yapıldı? Bir kere panik olmuştu, strese girmişti ve bütün bedenine artık ben bu liseye girebilme şansını kaybettim. Çünkü toplasanız 3-4 haftalık bir zamanı kalmıştı ve artık gerçekten stres bütün vücuduna artık etki etmiş. Kortizonun etkisindeki o bedenin artık su tutmaktan ve bedeni koruma refleksinden başka seçeneği kalmamıştı. Burada yapacağımız en doğru şey bir relaksasyona ihtiyacı vardı. Bunu böyle relaksasyon hipnozu dediğimiz bir yöntemle sakinleştirdik. Yani bildiğiniz normal bir hipnozun çok hafif hali diye bilmeniz. Bu çalışma sonrasında kendisine şunu söylemiştim. Bir, senin bağırsaklarının iyi çalışma ihtiyacı olacak. Bunun için sana bağırsakları iyi çalıştıran bir öneri listesi. Bu listenin içinde neler vardı? Bir kere böyle tam tahıllar, tam tahıllar. Lütfen bu Tahıl Beyin kitabının etkisinden çıkınız. İnsanlara helal edilmiş, yüz binlerce yıldır tüketilen bir besini bugünün böyle çok zeki, akıllı geçinen hekim arkadaşımız insanlığa bunu yasaklamaya kalkışması haddini birazcık aşmakta. Biz bunun doğru nasıl tüketileceğini bildirmekle görevliyiz. Kimseye yasaklamak değil. Evet, tam tahıllı ekmekler ve genetiği değiştirilmemiş ekmekler.
Bunu az miktarda tüketiyoruz. Yani böyle sabah, öğlen, akşam değil. Sadece ve sadece kahvaltıda tüketmesini istiyoruz bunu. Öğle yemeklerinde bizim tıbbi beslenmede öğle yemeği kavramının olmadığını gayet net bir şekilde izah ettim. Herhangi bir şey yemek zorunda hissetme kendini. Sadece gerçekten de kendini çok aç hissediyorsan yapman gereken şey sakin ol ve bir çorba iç. O çorbayı mümkün olan baharatlarla zenginleştir. Neden? Fizyolojiyi iyice çalıştırsın, hızlandırsın. Sonra yerine meyve, özellikle mevsim meyvelerinden herhangi bir meyve. Bunu bugün kış olduğundan bir armut, bir ayva, havuç veyahut da muz veyahut da aklınıza gelebilecek böyle. Ama mandalina portakal olmaz. Yani bu mandalina ve portakalı direkt yemenizi önermiyoruz. Mutlaka onun yanına bir cevizi, fındığı, fıstığı, bademi koymalısınız ki onun boğazı yakıcı etkisine karşı kendinizi koruyun. Unutmayın, bir meyvenin asitlik gücü çok yüksekse onu dengelemelisiniz. Yağlı bir yemişle dengeleyebilirsiniz. Sonra akşam yemeklerinde ne yapacaksınız? Akşam yemeklerinde de dedim ki sebze yemeklerine ağırlık ver. Ama et seviyorsan sadece et suyu kullan. Bu arada yapman gereken çok önemli bir şey var dedim. İnsanların kilo verirken ihtiyacı olan şey nedir biliyor musun? Oksijendir. Daha derin oksijen ihtiyacı var. Derin nefes alma egzersizi insanlara birazcık alışık oldukları bir şey değil. O yüzden yürüyüş yaptığında doğal olarak nefesin derinleşir. Daha fazla yürüyüş yap. Günlük yürüyüş miktarını fizyolojik olarak ihtiyacın olan aslında yarım saattir. Fakat burada bir aciliyet var. Bunu 2 saate de çıkarabilirsiniz. Yarım saatlik yapılması gereken bir şey 2 saate çıkarıyorsanız bunun bir bedeli var. Nedir o? Atık yükü artacaktır. Atık yükünü azaltmak için ne yapmalısın? O zaman yanına yarım litre su al. Suya bir kaşık, 2 kaşık sirke kat. Ve o sirkeyi Sirkeli suyu içerek devam edin. Daha etkin olabilecek bir şeyler daha eklemek istiyorum. Özellikle mevsim kış olduğunda bu suyu, maydanoz suyu ama pestisit içermeyen maydanoz suyu, yani bir organik kaynaktan alınmış, yani pestisit kullanılmadığından emin olduğunuz bir maydanozun suyunu size önerebilirim. Veyahut da aldığınız bir maydanozsa, dışarıdan aldığınız bir maydanozsa bunun pestisini temizlemek için yüksek alkali iyonize suların içinde biraz bekletebilirsiniz. Ya da karbonatlı suların içinde bekletebilirsiniz. Bu şekilde kısmen de olsa pestisitten arınmış olursunuz. Çünkü bir ürünü bedene alırken yanında pestisit yükü aldığınızda yani kar zarar düşündürmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, bunu da soğuttunuz ve pet şişeye aldınız. Yürüyüşe çıktığınızda bunu içmeye başladınız. Evet, 2 saatlik yürüyüşü mümkünse 1 saat sabah, 1 saat akşam yapmanız faydayı 3-4 kat arttırdığını unutmayın. Yani bir insan sabah kalktı 1 saat yürüdü, akşam 1 saat yürüdü. Bunun faydası mı? Yoksa bir adam sabah çıktı 2 saat yürüdü, akşam döndü, akşama kadar hiçbir şey yapmadı. Onun mu faydası çok? İkiye bölünen çok daha yararlı. Sebebini de izah edeyim. İnsanların hareket fizyolojileri sonrasında metabolizmanın ulaştığı bir metabolik hız vardır. Bu hız belirli bir süre devam edecektir. Siz birer saatlik yürüyüşten sonra ikişer saatlik o yüksek metabolizmanın etkisinde kalırsınız. Ama 2 saat yürüdünüz, yine 2 saat sadece yüksek metabolizmada etki kalır. Dolayısıyla ikiye böldüğünüzde ekstradan 2 saat daha hızlandırılmış bir metabolizmaya sahip olacaksınız demek oluyor bu. Bu durumda eğer bir gün size çok hızlı kilo almak ihtiyacı doğarsa, çok hızlı kilo verme ihtiyacı doğarsa sizin yapacağınız davranış modellerinde bir, evet, sabah yapmanız gereken şey bir meyve, kuru yemişler ve eğer ekmek tüketecekseniz kesinlikle tam tahıllı bir ekmek. Eğer yumurta tüketecekseniz alacağınız yumurtanın gerçekten bir yumurta, yani organikliğinden, gezeninden, yani yemlenmiş olandan değil, bir yumurta olduğundan emin olun. Burada bunu vurguluyor olmamın sebebi var. Çünkü kilo verme süreçlerinde en çok ihmal edilen şey anabolizan fazdır. Yani siz yeni hücreler üretecekken o hücre üretim fazının ihtiyacı olan proteini kaliteli bir kaynaktan temin etmek sizin için son derece güvenli bir kilo verme sürecidir. Evet, kahvaltılarınız olabildikçe Böyle haftada bir gün yumurta, bir gün peynir, bir gün bizim bildiğimiz başka böyle standart alışkanlık olduğunuz bir kahvaltı diye seçin. 3 günü bu şekilde ayırdınız. Diğer kalan 4 günü meyve, kavrulmamış çerez. Meyveleri de değiştirin. Hep aynı meyveler değil. Elma da olur, efendim kivi de olur, efendim armut da olur, ayva da olur demiştim. Bunları yaptık. Ondan sonraki kavrulmamış çerezlerden de zenginleştirdik. Kurutulmuş meyveler de burada kullanılabilir. Ama hangisi hızlı kilo verdirir derseniz yaş meyvelerin kilo verdirici etkisi daha öncelikli ve daha etkili olacaktır. Kuru meyveleri de kullanırsanız herhangi bir sakınca var mı der? Hayır. Kullanabilirsiniz. Şimdi böyle bir programı yaptığınız zaman hızlı kilo verme süreciniz nasıl işleyecek? Bir haftada, evet, bir haftada sizin için kaybedilmesi, yani verilmeniz gereken kilonun ortalama %2'si %3'ünü verebilirsiniz bir haftada. Yani 100 kiloysanız o bir haftada 2 kiloyu rahatlıkla verirsiniz. Bir, bağırsağınız temizlenmiş olduğundan emin olun. Bağırsakları temizleyici destekler almaktan çekinmeyin. Bununla ilgili sizlere sürekli hatırlattığım Dropi gibi bir ürünü başlayarak bu konudaki bağırsaklarınızda olası katılaşmış parçacıkların hızla uzaklaştırılmasına destek olacaktır. Bunun yanında sizin vücut direncinizin düşmemesi gerekmektedir. Vücut direncinizin düşmemesi için ihtiyaç olan şey nedir sorusunun cevabı da yüksek polifenollü, yüksek antioksidan kapasiteli yağları kullanmak. Böyle 1500 polifenol düzeyinde yağların bulunabildiği bir zamana girdik. Bunlar artık gerçekten bu yıl için söyleyeyim. Bundan birkaç sene öncesine kadar böyle şeyleri hiç bilmiyorduk. Öyle ürünlerin adı bile geçmezdi. Ama önümüzdeki yıllarda neler göreceğimizi tahmin edemiyorum. Evet, 1500 polifenollü zeytinyağı, bunlar kurkuminli, bunlar oleoporinli zeytin ağacı yaprağının polifenol zenginliğinden oluşmuştur. Bu ürünü kullanıyor olmanız size ne katacaktır? Bir kere vücudunuzda ciddi anlamda direnç düşüklüğü yaşanır. Bu direncin mutlaka desteklenme ihtiyacı var. Yani olası bir enfeksiyon, olası bir halsizlik, olası bir yorgunluk, olası yeni üretilecek hücrelerin malzeme eksikliğini yaşamamanız için buna ihtiyacınız olacak. Bir diğer ihtiyacınız Çok ama kaliteli, yüksek antioksidan kapasitesine sahip, özellikle meşe balı gibi bir bal bulabilirseniz bu balın polifenol oranları çok yüksek olur. Bir çay kaşığı, bakın bir çay kaşığı diyecek ki ya hocam bu bir kilo verme programı mı değil mi? Bir karar verin der gibisiniz. Bir karar verilmiş arkadaşlar, bu bir kilo verme programı. Ama buradaki meşe balını yapacak çok önemli bir şey. İnanılmaz güçlü antioksidan kapasitesi sayesinde arkadaşlar inanın vücudunuzun hem dirençli kalması hem güçlü hücreler üreterek sizin bu kilo verme sürecinde cildinizdeki sarkmaları engelleyeceksiniz. Gözlerinizin aydınlığı artıracaksınız. Enerjinizi yükselteceksiniz. Olay bir şirketin revizyonuna dönüşecek. Yani şirket tamamen kendini donanımlarıyla, bütün aksamlarıyla yarınlara hazırlayan bir hale dönüşecek kıymetli arkadaşlar. Bu yüzden kilo verme süreci dediğiniz şey bu kadar böyle kalori hesapları ile geçiştirilecek bir çocuk işi değildir. Kilo verme süreci multidisipliner, vücut direncini gerçekten ama onu yukarılara çıkarmayı hedefleyerek başarılmak zorundadır. Aksi halde sizlerin bugüne kadar çoğu zaman yaşadığınız şey kilo verirken halsizlik, kilo verirken sarkma, kilo verirken baş dönmeleri, efendim baş ağrıları, bütün bunları artık son veren harika bir programdan bahsediyorum. Bir de buna imkan dahilinde yüksek alkali iyonize suyu eklemişseniz onun çözücü gücü, yağları çözebilme gücü, onun oluşacak yıkılım ürünleri olan atıkları vücuttan uzaklaştırabilme kapasitesini de kullandığınızda söz konusu olan enerjiniz bir kat bir kat daha yükselecektir. İşte siz o zaman hızlı kilo nasıl verilir sorusunun cevabını yaşayarak deneyimlemiş olacaksınız arkadaşlar. Bu kilo verme süreci. Kilo almaya gelince hızlı nasıl kilo alınır sorusunun cevabı kıymetli arkadaşlar. Burada risk ne biliyor musunuz? Yüksek kaloriyi karşılayamayan kan dolaşımı ve kanda anormal düzeyde yükselen yağlar, anormal düzeyde yükselen şeker. Bütün bunun yanında bir de eğer ki gafil bir tavsiye almışsa kilo almak için çokça et tüketimi de peynir tüketimi de buna eklenmişse zaten sonu perişaniyet.
O zaman biz burada daha çok yağ ve karbonhidrat ağırlıklı bir kilo alma programı üzerinde durmalıyız. Protein ağırlıklı kilo alma programı diye bir program yoktur. Böyle bir programa size birileri yanlışlıkla tavsiye etmişse zaten yırtın ve atın. Çünkü onunla yaşayacağınız şey bir yaşlanma programından öteye geçemeyeceksiniz. Bu nedenle yağların güvenli, özellikle okside olmamış, rafine olmamış ve pişirilme anında kesinlikle zarar görmemiş yağlardan olduğundan emin olun. Karbonhidratların da GDO'suz olanlarına odaklanın. Pirinciniz GDO'suz olsun, bulgurunuz GDO'suz olsun ve ekmeğiniz GDO'suz olsun. Şimdi bunlarla nasıl kilo alacağınızın yol haritası da bizden olsun. O da şöyle. Kıymetli arkadaşlar, bir kere işin en basit hali enerji kalori hesapları gibi düşüneceksiniz. Ama enerji kalori hesaplarından farklı bir şey var burada. Yani siz enerji kalori hesaplarıyla bu işi halledemiyorsunuz arkadaşlar. Enerji kalori hesaplarından öte bir bilgi var. Eğer sizler metabolizmayın hızını eğer ayarlayamamışsanız, yüksek metabolizma hızına sahip birisiyseniz inanın aldığınızı yakarsınız. Aldığınızı yakarsınız. Kalbi yorar, kasları yıpratır ve siz yaşlanma sürecine hız vermiş olursunuz. Burada ne anladık? Burada bir sorundan başka bir şey çıkmaz ortaya. O yüzden siz bu işi yaparken kalp tepe atımınız, yani kalp atış hızınız yükseliyorsa burada bir hata yapıyorsunuz. Eğer elleriniz, ayaklarınız aşırı ısınıyorsa burada bir hata yapıyorsunuz. Metabolizmanın taşıyamadığı kadar yüksek enerji yüklemiş demeksiniz. O zaman çıkın şuradan, hatanızı görün, geri adım atın. Yapmanız gereken şey buradaki ısı dengenizi, kalp tepe atışını bir yeni yere çekmeniz lazım. Nasıl başaracağız peki bunları? Söylemesi kolay, yapması da kolay olsun. Nedir o? Arkadaşlar bir kere karbonhidrat tüketimi ve yağ tüketimini bağırsak geçişini yavaşlatmanız lazım. O zaman saf karbonhidrat tüketimi olmaz. Çünkü rafine gıdaların bağırsaktan geçişi çok hızlıdır. Ama lifli olanlarınki yavaştır. Peki size desem ki biz de bir kat daha lif koysak? Evet, biz de bir kat lif daha eklesek ne olur? Yani pirinç pilavı pişirdik. Bir kat daha lif ne demek? Yediğiniz pirincin ağırlığı kadar yeni siz de lif ekleyin. Nasıl yaparsınız? Bunu salatayla yapabilirsiniz. Ya da pişirirken 1'e 1 dediğimiz bir yöntemle ya da 1/2 yöntemiyle pirinci pişirirsiniz.
Daha güvenli olanı, özellikle de şeker hastasıysanız 1/3 yöntemini kullanıyoruz ya, oradan hatırlayınız. 1/1, yani 1'e 1 yapmamız gereken şey efendim pirince miktarınca nohut, miktarınca mantar, miktarınca mercimek, yeşil mercimek eklediğinizi varsayalım. Bütün bunların her biri sizin pirincin bağırsaktan emilim sürecini yavaşlatabilmek içindir. Peki bunu yavaşlatıyoruz ki daha az enerji kaynağı kanda çabuk, yani kana geçiş yapan enerji kaynağınızı olabildikçe yavaş yavaş geçiriyorum. Onu yavaşlatmakla sizin kan dolaşımında karşılanamamış yüksek karbonhidrat riskini kaldırmam lazım. Yoksa bunun karşılığı ne demiştim? Vücudunuzda aşırı hararet, aşırı çarpıntı ve yönetilememiş enerji. Biz karbonhidratlar için kullandığımız temel bir cümle vardı. Karbonhidrat insan fizyolojisinin işçilik vazifesi için, yani birer işçi görevi görecekler. Özellikle yağlar üst nitelikli kaliteli işçilerdir. Karbonhidratlar da bunun çırasını göreceklerdir. Çıra işlerini, yani yönetim, onun yönlendirilme işini, ihtiyacı yönlendirmek için kullanılacaklardı. O yüzden karbonhidratı olabildikçe birazcık yönetebilmek, onun kana geçiş hızını dengelemem gerekiyor. Kana geçişini dengelemeye başladım artık onu yeşil mercimekle, mantarla ve nohutla birleştirmiş oldum. Bunlardan üçünü de isterseniz kullanın, isterseniz birini kullanın. Bu arada böyle mevsimi ise domatesin suyuyla da pişirmişseniz bu da bir dengeleyici rolü olduğunu hatırlatmak isterim. Metabolizmanız kısmen evet burada devreye, yani gelen bu pirinci karşılayabilir hale gelecek. Bir de yemekte çok su içiyorsanız, çok su içmişseniz bu karbonhidratın kana geçişini hızlandırıyor. Bu nedenle suyu da az içmelisiniz. Suyu çok doğru içmelisiniz. Yemekten sonra ikinci saatte bol su için deriz. Ama kilo almak isteyenler için bol su içme deriz. Az su iç. Yani 1 litre iç. Sonra bir saat sonra bir bardak su iç. Sonra bir saat sonra bir bardak daha iç. Bakın bunu yemekten 2 saat sonra başladık. Dikkat edin. Yemekten 2 saat sonra bir bardak su, 3. saatte bir bardak su, 4. saatte bir bardak su. Bu tarz bir içimi öneririz. Neden bütün bunları yapıyoruz? Bağırsaklardan karbonhidratların geçişini yavaşlatmak, yönetebilmek için yapıyoruz.
Biz bu yaklaşımla karbonhidratı birazcık iyi yönetmeyi başarıyor gibiyiz, değil mi? Daha iyi yönetmek istiyorum şimdi ve kilo almak istiyorum ya. O zaman pirincimin yağ oranını sade yağdan tercih etmek, tereyağı kastediyorum, veya kuyruk yağından tercih etmek. Kuyruk yağı biraz ağır gelebilir bazılarınıza ama kuyruk yağını özel bir yöntemle hazırlarsanız onu kısık ateşte yavaş yavaş pişirirken bir yeşil elma eklemişseniz o kuyruk yağının kokusu olmaz. Kimseyi de rahatsız etmez. Kilo almak isteyenler için inanılmaz bir katkı sağlıyor. Ama yine de rahatsız eder diye düşünenler için tereyağını veyahut da piştikten sonra eklenmiş zeytinyağını, pişim sonrası eklenmiş zeytinyağı, olabildikçe pirincin yağ oranını artırmış olun. Artırarak neler başarmış olacağız biliyor musunuz? Çok sıra dışı bir şey başaracaksınız. Bir, mideyi terk etme süresini uzatırsınız. Bunun ne anlama geldiğini söyleyeyim. Hani işsizlik rakamları yükselmesin diye üniversitelerin 2 yıllıklarını 3'e sonra 4'e çıkardılar. Şimdi 5'e çıkarıyorlar. Yani bu yöntemle daha yavaş bir nesil yetişiyor. Bizim de fizyolojik enerji kaynağımızın bağırsaktan hareketini yavaşlatmanın yolu yağdır arkadaşlar. Mideyi terk etme süresi normalde 2. saatte olur ya, yağlı yediğinizde bu 3'e ve 4. saate kadar uzar. Dolayısıyla ne oldu? Yarı yarıya bir yavaşlama. Bunun bize katkısı ne oluyor arkadaşlar? Yine kana geçişi yavaşlatmış oluyoruz. Geleni karşılayacak bir kan dolaşımı ve o da onu kilo mu alacak? Yani yağa mı dönüştürecek? Metabolizmasında kullanacağı yeri tayin edecek zamana sahip oluyor. Dolayısıyla burada yemeğiyle ilgili süreçte kilo almanın aslında kısaca püf noktalarından biri bu. Ama kilo almanın unutulan tarafı ne? Kan akışında o hormonal dengenin nasıl yönetileceği. Yani insanlarda adrenerjik sistem, kortikoid sistem hakimiyetini biz yönetebilmeliyiz. O zaman kişi çok böyle heyecanlı, çok hızlı, çok hareketli. Bu kişilerin kiloyu alabilmeleri için bir, yavaşlamayı öğrenmeleri lazım. Yavaşlama nasıl öğrenilir arkadaşlar? Çok basit.
Bir, lokmalarını yavaş yavaş çiğnemeyi öğrenen adam yavaşlamayı öğreniyor. İki, hareketlerine şöyle sürekli kendisine dönüp nefesini yavaşlatmak. Nefesini yavaşlatmak. Bu ona öğretiyor. 3. Günlük hayatında arabayı mı kullanıyor? Arabayı yavaş kullanmayı denemeli. Sağ şeride geçip en yavaş şekilde araba kullanmayı öğrenmeli. Sonra çok hızlı mı konuşuyor? Yavaş konuşmayı öğrenmeli. Bu davranış modelleri kişinin ruhunda, bedeninde yavaşlamayı öğretir. Yavaşlayan bedenlerin kalp atışları dengelenir. Kalp atışları dengelenen insanlar enerji tasarrufu yapmayı öğrenir. Enerji tasarrufu yapmayı öğrenen bedenler kilo almayı öğrenir. Sevgiyle kalın. Umarım ki bu video bir mektep dediğimiz bu kanalın sizler tarafından daha çok sahiplenmesine vesile olmuştur. Sizlere dilimizin döndüğünce bu beslenmenin temel dinamiklerini, temel ayrıntılarını paylaşarak bir farkındalık, bunu kültürel bir zenginliğe dönüştürerek daha fazla insana ulaşmaya sizlerden beklentimiz, lütfen paylaşımınız, beğenileriniz, yorumlarınızla da bize yön vermeniz, katkılarınızla da bizi motive etmeniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.